Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 14 Ekim Cumartesi Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da 10 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. İki altımız olacak. Zor bir program. Geçen Ankara'yı ilk altımızı bulmuştuk. İkinci altılı ganyanımızı maalesef kıl payı kaçırdık sevgili dostlar, öyle diyelim. Bulan arkadaşlarımız tabii ki oldu. 18.000 TL aldılar. İki altılıyı da bulan arkadaşlarımız oldu. Bakalım bu sefer 10'da 10 yapmaya çalışacağız. Bakalım şans yanımızda olduğu takdirde verdiğimiz safkanların ayakları düz bassın diyerek yorumlara geçelim. Yorumlarımızın altında beğen butonumuz var. Beğen butonumuza da basarak bana destek vermiş olursunuz. Teşekkür butonu var. Bir arkadaşımız abi teşekkür butonunu niye söylemiyorsun? Yani kazanan arkadaşlar sana orada 3-5 kuruş bir şey alsın diye. Yani tabii ki gönlünden kopan arkadaşlar olursa oradan da destek vermiş olurlar bize. Sevgili dostlar, bunu da dile getirelim. Tabii ki ben böyle bir şey yapmak istemiyorum ama gönlünden geçen arkadaşlar için teşekkür butonuna basarak da oradan bana destek vermiş olursunuz. Evet, yorumlara başlayalım. Evet, birinci koşu. Evet, şunu da atlamayalım. Tabii ki Bursa'da o kadar iç açıcı geçmedi. Verdiğimiz bizim kendi kurgumuzda verdiğimiz bankomuz olsun. 5. koşuda 3 nolu safkanımız sürpriz oldu. Sağdan gelen kafada 4 nolu safkanımız, bir arkadaşımız abi bırak sağdığını sen daha iyi yorum yapıyorsun diye. Tabii ki sahada arkadaşlarımız oluyor. Bazı zaman çok faydalı atlar veriyorlar. Kazandığımız oldu, 9000 TL olsun, 5 olsun, 4 olsun. Yani güzel safkanlar geldi. Ama bugün için yani kafada 4 banko dedi. Geri kalan safkanlar var da yani 5. koşuda 3 nolu safkanımız o da gelmedi sağdan. Kısmet diyelim, bir beşli ganyan oynadık bakalım. Son beşli ganyanımızı oynadık. Orada bankosuz girdik. Bakalım beşli ganyan gelirse. Tabii ki akabinde İstanbul koşularımızı yorumladık. Orada da bekleyeceğiz bakalım. Herkese bol şanslar diyelim. Koşuları geçelim. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi dileğiyle tüm sevdiklerinize bol kazançlı bir hafta sonu bizlerin olsun. 3 programımız olacak. Evet, birinci koşuyla başlayalım. Handikap 15, saatlerimiz 13'ü gösterdi. 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre çime çıkacaklar. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman tempoyu belirleyecek zaten bir tane safkan var. O da 2 nolu Madame Oracle. Yani tempoyu belirleyecektir. Şart 4'ü kazandı, sonra 1400'de Bir üçüncülük elde etti. O gün için gerçekten çok kötü bir performans sergiledi. Yarın biraz daha sanki uygunlaşmış gibi görünüyor grup. Çünkü burada 3 nolu safkanımız olsun, 6 nolu safkanımız olsun koştu. Onları geçti. Geri kalan safkanlarla ilk defa start alacak. Bakalım nasıl bir performans gelecek Ahmet Çelik eşliğinde. 2 benim ilk tercihim. İkinci atım 3 nolu safkanımız olacak. 1 nolu safkanımız Ekürler, kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Biraz kalabalık tutacağım buraya. 4 nolu safkanı Venice Uğur Timur'la ve de Mücahit Bayır'la üçüncü kez buluşan kum performansı o kadar iç açıcı olmasa da çime çıktığı zaman farklı koşan, çünkü bir Luxor temsilcisi, yani bunun gelen orijini ben çimci olduğunu gözlemliyoruz zaten, bir kıssamız. Ben 6'yı da kuponda eksik etmeyeceğim sevgili dostlar. Yani burayı birazcık fazla tuttuk. Yani fazla tutmamız doğru olacağını <laughs> düşünüyorum. O yüzden biraz kalabalık tuttuk. Bir tek yazmadığımız 5 nolu safkanımız var bu koşuda. Onu dışarıda bıraktık. Ben buraya birazcık kalabalık tuttum. Tatlı bir sürprizle başlayabiliriz. 2, 3, 1, 4, 6 birinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim ikinci koşu, satış 2, 4 yaş Araplar 1900 metre çime çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman yarış o kadar bir süratli gidecek gibi görünmüyor. Yani burada Calkın Caş bu grupta ilk defa start alacak. Yani gruba baktığımız zaman Al Zenginoğlu Aziz Akdemir'le gözümüze ilk çarpan safkan olacak. Yani Aziz Akdemir de bu atı çok çok iyi tanıyor. Bu aralar biraz kötü gidiyor ama şimdi mesafenin uzun oluşu, son yaptığı koşusunda da bu mesafede bir dokuzunculuk. Ondan önce bir sekizincilik. Ben yavaş yavaş toparlanacağını düşünüyorum. Yarın bunu lehine çevirebilir. Al Zenginoğlu, Aziz Akdemir'le benim ilk tercihim. İkinci atımız burada 3 nolu Miri Alem Özcan Yıldırım'la değerlendireceğiz. İki nolu Başdağlı Mehmet Akyavuz'la bir türlü kazanamadılar. 8'de 0 yaptılar. Bir türlü o fotoya kendini atamadı. Yarın iyi performans gelecektir. Ve de bu da Gökkara Fatih Rüstem Bebek eşliğinde, yani 6 günlük bir aradan sonra geliyor. Adana'da son işini yapmıştı. Bir üçüncülük elde etti. Şimdi bakalım Ankara'ya geliyor tekrar. Handikap 14.600'de güzel bir üçüncülükte ayrılmıştı Sadık Altay'la. Ya ben 4'ü es geçmeyeceğim. Yani şu İki koşu birazcık sürprize müsait olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, buradaki sıralamamız 1, 3, 2 ve 4. Yani burada da 5'i dışarıda bıraktık. İlk ayakları 5 nolu safkanın dışarıda. Burada da 5 nolu Çalkın Caş. Çünkü aradan geliyor. Ben aradan geldiği için hem de grup onun için pek uygun görünmüyor. O yüzden dışarıda bıraktık. Evet, geçelim 3. koşu 1. dörtlük ayağımız başlıyor. Şart 19 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kuma çıkıyor. 9 safkanımız yer alacak. 1 ile 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, koşuya baktığımız zaman yani burada tempoyu kim belirleyebilir? Yani baktığım zaman 8'de 5 nolu safkanlar gözümüze çarpıyor ama tabii ki ben burada 5 nolu safkanımızı çok çok önde tutarak başlayacağım. Çünkü çıkıp hem bir kulvar çekme avantajıyla çıkıp liderliği alırsa yakalanmaya bilir diyeceğim. 5 ilk tercihim. İkinci atımda 1 nolu safkanımız Ekürler olacak. Vedat Abiş'te buna çok ciddi bir rakip olarak görünüyor. Yani yarış performansına baktığımız zaman da aynı şekilde geri kalan safkanlar birazcık geri planda görünüyor. Burada arkadaşlar yani 5-1 yeterli olacaktır. Ama çok sürpriz arayacak arkadaşlar için yani burada Ayhan Kurşun ilk defa 4 nolu safkanımıza biniyor. Ben değerlendireceğim. Yani 5-1 ufak bütçe arkadaşlar yeterli gibi görünüyor. Ben 4'ü kesinlikle ihmal etmeyeceğim bu koşuda. Çünkü İngiliz safkanlarına Ayhan Kurşun'u gördüğüm zaman ben kesinlikle yazıyorum. Birkaç arkadaşımız da abi diyor o kadar pek güvenme Ayhan Kurşun'a. Geri geldiği zaman da bizleri yatırıyor. Evet doğru, yatırdığı zamanlar da oluyor ama o gün için biz banko atmıyorduk. Kuponumuzu iliştiriyorduk. Bazı zaman da arka arkaya 3 yarış oldu. Aldığı oluyordu Ayhan Kurşun'u. Yani İngiliz safkanına gerçekten çok itinalı biniyor. Ben 4'ü de eksik etmeyeceğim. Bir tane de sürpriz isim önereceğim. O da tabii ki yazıp yazmamanız sizin elinize sevgili dostlar. O da Fesih Çetinbaş eşliğinde piste çıkacak. Çünkü Fesih Çetinbaş bunu ilk defa çalıştırdı. Kendi biniyor. Çalışmasına baktığımda yani o kadar pek iç açıcı değil ama ben tayı hazır gördüm. Yarın bir bomba isim sevgili dostlar. Buna dikkat diyeceğim. 5-1 çizgi 4-3 buranın sürpriz isimleri olacaktır sevgili dostlar. Bunu da atlamadan dile getirelim. Evet, geçelim 4. koşu 7 plasa 1. üçlü ganyanımız başlıyor. Meydan 2 yaşlı İngilizler 1500 kum 1 ile 5 nolu Atom Ayşe ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Benim yarın banko ismim olacak. O da 2 nolu safkanımız Ayan Kurşun'la yani artık birinciliğe uzanmasını bekleyeceğim. Yarın benim banko ismimdir. Sevgili dostlar, 2 nolu safkanımız hem 7 plası hem de birinci altılı ganyanımızın 4. ayına tekabül eden bu koşuda 2 bankomdur. Buna ciddi rakip olarak 4 ile 1 nolu safkanları ikili için değerlendirebiliriz. 2 nolu safkanımız benim bankomdur. Evet, geçelim 5. koşu 2. altılı ganyanımız başlayacak. Handikap 17, 4 ve yukarı Araplar 2200 metre çime çıkıyor. 9 safkanımızın mücadelesi bizleri bekleyecek. Evet, burada baktığımız zaman yani baş kasap yani birazcık öne çıksa da tabii ki burada sıkı dost kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. Yani 5 nolu baş kasapla başlayacağız. Gökhan Kocakaya eşliğinde. 1 nolu sıkı dost kesinlikle ihmal edilmeyecek bir safkan. 3 nolu Bekir abi İşman Çizik eşliğinde, yani koşacağım derse bu grubu gerçekten geçer. Rahat geçer. Bu safkan çok çok dikkat diyeceğim bu safkana. Ve de son olarak da 8 nolu Karaca Ağa diyeceğiz. Mücahit Bayır eşliğinde 8 nolu safkanımız. Evet, sıralamam 5, 1, 3 ve 8 şeklindedir. Buradaki sıralamamız 5. koşuda. Evet, geçelim 6. koşu Dünya Gıda Günü koşusu. Kısa vadeli dişiler mahsus 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim. İkinci beşlik ayımız başlıyor. 9 safkanımız yer alacak. Birinci altılı ayımızın son ayağına tekabül eden bir koşu. Evet, koşuya baktığımız zaman yani tempoyu belirleyecek tüm safkanlar burada. 2 olsun, 7 olsun, 4 nolu safkanımız olsun. Birazcık ayağına seri gördüm safkanlar bunlar. Çıkıp liderliği isteyeceklerdir. Evet, koşuya döndüğümüz zaman yani burada 2 nolu safkanımız Gökhan Kocakay'la sanki bir iki adım öne çıkıyor bir Torok temsilcisi. Benim ilk tercihim olacak. İkinci atım 3 nolu safkanımız. Sonradan 5 ve 4 nolu safkanı da bu koşu için ihmal etmeyeceğim sevgili dostlar. Sıralamam 2, 3, 5 ve 4 şeklindedir. 6. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 7. koşumuza. 7. koşumuz şartlı 4-1 mücadele bizi karşılıyor. 4 ve yukarı Araplar 1300 metre kum 7 safkanımız yer alacak. İkinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, Özaydın Özcan Yıldırım'la yaptığı son işinde Kocaeli 1400'e şartlı 5'te bir mücadelesi vardı. Mertcan Çelik de maalesef orada ikincilikten öteye gidebilir. Sinop Merve kazanmıştı.
Şimdi Özcan'la ilk defa buluşan bir safkanımız. Yani koşuya baktığımız zaman Katan liderliği alacak. Özaydın hemen arkasına yapışacaktır. Çünkü Katan'ı kaçırmamaya çalışacak. Siyah beyaz tempo verecektir. Çünkü Katan kaçtığı zaman yakalanması biraz zor. Üstüne Saadettin Boyraz'ı görüyoruz. Çünkü tercihli kulvar çekilmiş. Özcan'la dışarıdan gelip liderliği belki kendi almaya çalışacaktır ama mesafe kısa. Yorulur mu, yorulmaz mı? Çünkü Katan çok yani ciğerli bir safkan. Gerçekten çok iyi bir safkan. Ama 6 Özaydın'da ben başlayacağım. İkinci atımız tabii ki 5 nolu Katan diyeceğiz. Saadettin Boyraz'la 9'da 2 yaptılar. 10 yaşında olması kesinlikle bizi yani şey yapmasın. Sevgili 10 yaşında bu safkan demeyelim. Son koşuları 4 koşuları tamam birbirinden kötü. 112 günlük bir ara var. Çalışmaları gayet iyi buldum. 5 mutlaka değerlendireceğim. Ve de burada 2 nolu Başar Mehmet Salih Çelik'le o da yaptığı son çim performansları biliyorsunuz iyiydi. Tekrar kuma çıkacak. Yani kumda şöyle iki kum yarışı var. O da kum demeyelim, sentetik diyelim, İstanbul'da koştu. Genelde çim performansı olan bir safkanımız. Yarın ilk defa kaba kuma çıkacak. Mehmet Salih Çelik'le Ayabakan temsilcisi mutlaka değerlendireceğim bu koşu için sevgili dostlar. Evet, buradaki sıralamam. Tabii ki Onar Bey var, siyah beyaz var. Yaptığım Mehmet Akyavuz'a yani son Ankara işini kazandı. Arka arkaya yani Ankara'da 1500 üst üste, son işinde 1300'e yine kazandı. Abi bu safkanı niye yazmıyorsun diyen arkadaşları duyar gibiyim. Çünkü bu grupta ilk defa start alacak. Başar da aynı şekilde. Yani grup birazcık ağır gelir diye düşünüyorum. Onar Bey'e dönecek olursak o da tabii ki Bursa'da yaptığı, İzmir'de yaptığı üst üste başarılı koşuları var. Ankara'da 1400'ü kazandı. Ama son koşular birazcık bende geri planda bıraktı. O yüzden değerlendirmedim. Değerlendirmemin sebebini anlatıyorum. 6, 5 ve 2 şeklinde oluşacak 7. koşumuzda. Evet, geçelim 8. koşu kısa vade 8. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum 9 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla itibaren başlayacak. Evet, burada beyaz ışık yani gözümüze ilk çarpan safkan, yani grubu da sanki çok çok iyi yakalamış gibi. Beyaz ışık grup 3'te 1400'e bu mesafede Berat Abiş'te yani burada geçtiği safkanlarla tekrar mücadele edecek. Şimdi Ahmet Çelik de ilk defa buluştu. Son İstanbul Senteti'nde Vedat Abiş'le de yine koşmuştu. Maalesef o kadar pek performansı iyi olmadı. Ama sevdiği Kabakum'da gerçekten çok çok farklı koşan bir safkan Beyaz Işık.
Yarın bakalım o bir çelikten sıyrılabilecek mi? 8 nolu safkanımız liderliği kim alacak? İzleyip göreceğiz. Liderliği alamasa da yani sonları ben çok etkili gelip koşuyu kazanma çok yakın gibi görüyorum. Yarın benim ikinci altılı ganyanda 8. koşuda banko ismim olacaktır. İkili için 5'li 3 nolu safkanları ikili için değerlendireceğim. 1 nolu Beyaz Işık Ahmet Çelik'le bankom olacak. Evet, geçelim 9. koşumuza. Şartlı 5 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kuma çıkacaklar. 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, 9. koşumuzda da 6 safkanımız yer alacak. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman gerçekten tempolu gidecek bir koşu. Espinoza olsun, Hikaye olsun, JR, Altınoğlu safkanımız, Sert Yıldırım, gerçekten tempolu gidecek bir koşu bizleri bekliyor. Yani burada Espinoza Ercan Çankaya'yla 4'te 3 yaptılar. Son Ankara işinde maalesef ikincilikten öteye gidemedi. Yine iyi bir performans sergilemişti. Ondan önce koşuları 1500 kumdaydı. Şartlı 5, şartlı 4'ü kazandı. Ben yine bir nolu Espinoza diyeceğim ilk tercihim. İkinci atım 2 nolu Hikaye Özcan Yıldırım tercihine 135 günlük bir aradan geliyor sevgili dostlar. Ankara'da son yaptığı işinde Ercan Çankaya'yla maalesef bir talihsizlik yaşamıştı. O yüzden koşudan 10. olarak ayrılmıştı 10 safkanın arasında. Ondan önce koşuları şimdi dişlik yarışı yapabilir. O yüzden bir yarış görsün diyorlar. Belki de yarışı da çalabilir. Ben 2 nolu Hikaye diyeceğim. Sonradan da 4 nolu JR diyeceğim. Yabana atılmayacak bir safkan. 1, 2, 4. 9. koşudaki sıralamam bu şekilde. Evet, 10. koşu meydanın iki yaşlı İngilizler 1500 metre kum 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımız zaman yani burada sanki koşuyu kazanmaya yakın gibi görünen Gökhan Kocakay'la zaten iki koşu gördü Ankara'da 1200 ve arka arkaya 1200'de. Şimdi mesafenin biraz daha uzaması sanki onun lehine gibi görünüyor. Çünkü burada 8-10 Zana 1 büyük ihtimalle liderliği alacaktır. Tabii ki 5 ilk tercihim olacak. Alternatif bankoda olabilir sevgili dostlar. Ama burada Zana 1'den ben İşman Çizgi ilk defa çünkü kuma çıkacak. Yani çıkıp liderliği alırsa yakalanmayabilir. Bu safkana dikkat diyeceğim ben. Ve de 3 nolu Şerdil. Yani bu 3 safkanla burayı geçmeye planlıyorum. 5, 8 ve 3 benim son koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak sevgili dostlar.
Evet, Ankara programı için aktaracağım safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar.